Merhaba beyler bayanlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eternal Fire'ın katıldığı turnuva ve gelecekte katılacağı turnuvalar hakkında konuşacağız.
Evet, bu turnuvadaki takımlar şu şekilde: Eternal Fire, İstanbul Wildcats, Other Side Esports, Şahangiller Espor, Sangal Esports, zaten bunu hepimiz biliyoruzdur. Sivas Spor, Sivas Spor E-Spor. Bu ne? <laughs> Bu nasıl bir cümle?
Sivasspor Espor. Sivasspor Espor. Evet.
Thunderbolts Gaming, Broskiz. Evet, takımlar bu şekilde.
Evet. Bu takımlardan tanıdığın şeyler var mı daha önceden? Benim Sangal var.
Ya tabii ki de.
Bir de Eternal Fire'ın oyuncuları var.
Ya ben tanıyorum demeyeyim ama hani Şahangiller e-Spor'u duymuştum sadece ama hani oyuncular hakkında bir bilgim yok. Sadece takımı kuran YouTuber hakkında bilgim var, o kadar. Onun haricinde.
Açıkçası Eternal Fire eşleşmesi olmasa başlarda Şahangiller'den daha iyi bir performans beklerdim takip ettiğim kadarıyla.
Hı hı. Evet. Kesinlikle. Evet, maçlarda eşleşmeler bu şekildeydi. Eternal Fire ilk maçta İstanbul Wildcats'te aynen çok yani bayağı 2-0 2 map'te de büyük üstünlük sağlayarak kazandı ilk maçta.
Çok rahat bir şekilde yendi diyebiliriz.
Evet, ikinci maçta Şahangillerle yine vs yapıldı ama bu maçta birçok, hatta bayağı çok bir teknik aksaklıklar yaşandı. Onlara da değinmeden geçmek istemiyorum açıkçası. Öncelikle canlı yayın kalitesi kötüydü ve moderatörler sağ olsun işlerini çok iyi yapamadılar.
Cimri olabilirler mi acaba? Hiç moderatörler hakkında bilgin var mı?
Ya moderatörler hakkında herhangi bir bilgim yok ama
Bulsalar kesinlikle çok iyi moderatörlerimiz var bu arada.
yani tabii ya şu an herhangi bir iyi izlenen bir yayıncının moderatörü rahatlıkla o chat'i çok kolay koordine edebilirdi bence.
Sonuçta CS'den anlayan bir sürü sağlam moderatörümüz var.
Aynen ya, en basit şey bile ya yayıncının bile bir yerden sonra moderatörleri yapması gereken şeyi söyledi mesela, uygunsuz birkaç tane şekil vardı chatte. Ama bunu sadece ya komple sohbet chatini silerek veya sadece emoji chat'i haline getirerek çözebilirler. Halbuki aynen yani.
İşlerini çok iyi de bilmiyorlarmış o zaman yani.
Ki halbuki şöyle bir çözüm yolu vardı. O gönderdikleri uygunsuz şekli yasaklı kelimelere eklendiği zaman otomatik olarak Twitch botu onu siliyor zaten ve banlıyor. Bunu yapmak yerine komple şeyi sildiler ya. Sohbet chatini sildiler. O da yaramadı, devam ettiler. Ondan sonra sadece emoji moduna çektiler. Bence büyük fiyaskoydu yani. Bu ikinci maçta olan, yine Şahangiller'le olan maçta Crosshair yoktu abi. Ben böyle bir şey görmedim yani. Crosshair'siz ilk defa bir turnuva maçı seyrettim ve hani izlerken gerçekten bir yerden sonra daraldım. Hani oyuncular nereye cross koyuyor falan görememek gerçekten sinir bozucu bir şey.
Ki şu an boşatıp Sallamıyoruz. Aramızda 3 yıllık bir moderatörcü var yani.
Aynen ya, diyorum ya ben
İşte işini bilen adam var burada yani.
ya beni geçtim ya.
Sen olmasan bile hani bir sürü insan bu işi çok iyi yapabilirdi.
Heh,
Hadi ses bakımından moderatörlük etmiyor olabilirsin.
tabii.
Ama ses bakımından moderatörlük eden bir sürü de insan tanıyorsundur. Sana bile gelseler sen bile insan gösterirdin yani.
Tanıyorum tabii, evet. Ya çözecekleri çok basit bir şeydi ya. Hani onu çok iyi bir moderatör olmaya gerek yok. Yani ilk seviye moderatör bile o işi kolaylıkla çözerdi.
Bizim bir arkadaşımız vardı. O adam hobisine yapıyordu ya bu işi.
<laughs> Yani işte yani basit bir olaydı ama nasıl bunun önüne geçemediler anlayamadım açıkçası.
Evet. Ki Vestel'in sponsor olduğu bir turnuva.
Evet. Evet, yani büyük bir turnuva ya. Hani Türkiye, evet, evet.
Türkiye için bence büyük bir turnuva.
Üçüncü maçta da Sangal'la oynanan maçta yine orada fiyasko oldu biraz. Serverlar sıkıntılıydı abi. Imorr'un ne bileyim daha çok Eternalfire oyuncularının pingi 90, 110. Bu ping sorunun çözmeleri yaklaşık bir 40-50 dakika kadar sürdü. Ve turnuva hani maçın ortasında oldu. Oyuncuların hani konsantrasyonu bozuldu. Ne bileyim elleri soğudu. Yani bu bir sürü şey var. Etken girer işin içine.
Xanteres, woxic ve calyx ve imorr ayrıca. Bunlar düşük pingde oynamaya alışmış adamlar. Yani yüksek pingde oynayıp düşük ping oynayınca çok fark etmiyor ama bir kere düşük pingde oynamaya başladıktan sonra yüksek pingler gerçekten insanın sinirini bozabiliyor.
Aynen. Kesinlikle.
Adam 5-6 pingde oynuyor. Sonra geliyor Türkiye sorununda 50-60 pingde 70 pingde oynayınca adam o farkı yaşıyor.
Hmm,
Ve siniri morali bozulur yani.
kesinlikle katılıyorum ya.
Eternalfire benim gözümde Sangal'a rant verecek takım değil. Ki sağ olsunlar finalde de bunu gösterdiler.
Evet. Yani iki maçta da Sangal'ı yendiler. Birinde sadece bir map'i verdiler. Diğer ikinci maçlarında 3 haritayı da almayı başardılar. Bir de
Kendilerinin seçtiği map'i verdiler. Eternalfire. Bu biraz talihsizlik oldu.
evet. Son olan Eternalfire Sangal maçında da oyunun arayüzü, o cam barları olsun, renkleri olsun, sağ işte soldaki takımla sağdaki takım oyuncuların isimleri falan bence bayağı kötüydü, başarısız bir seçimdi. Onu beğenmedim. Maç bitiminde Xantares'le bir röportaj yapıldı. Röportaj esnasında yanlış hatırlamıyorsam ismini Ebrar Rovinsi nickname'i de Calyx'in İngilizcesiyle alakalı birkaç söylemlerde bulundu. İngilizcesinin olmadığını, herhangi bir yabancı takımda daha önce oynamadığını söyledi ve bunu gerçekten <laughs> inanarak söyledi. Yani bunu gördüm ben izlerken. Ve heh, yani
Bu koskoca spiker oluyor büyük bir maça ve bu maç hakkında azıcık bile mi araştırma yapmasın?
ya bu şey değil abi, bilinmedik bir insan değil yani.
Ayıp ya.
İlk defa oynayan bir insan değil. Bu Calyx abi. İnsan <laughs> aynen ya, hiç mi bakmadın ya?
Koskoca Calyx yani.
Adam enyvus'ta oynadı ya.
Hani ben orada gerçekten çok sinirlendim.
enyvus'ta oynadı. enyvus dediğimiz takım da bu arada <laughs> boru değil.
<laughs>
kennyS'in, Happy'nin, her MediaMarkt'a girdiğimde de gördüğüm bir surat var. Shox. O da enyvus'ta uzun zaman oynadı. Apex oynadı. NBK oynadı. kioShiMa oynadı. Yani koskoca takım yani.
Abi <laughs> yani
Ayıp ayıp Scream bile oynadı. Bak onu da saymayı unuttuk. Saymazsak olmaz.
ayıp olur.
Yani bu takım böyle bir oyuncular elinden geçirmiş takım. Calyx'i bile o elinden geçirdi yani. Evet, takımın gidişatı iyi değildi bla bla ama bunu görmezden gelmek büyük ayıp.
Ama-
Ki Windigo'da da oynadı diye biliyorum azıcık.
Aynen.
Windigo da bir Bulgar takımıdır. Güzel bir Bulgar takımıdır. Bir aralar Space Soldiers'ın başına dertti bu takım.
<laughs>
Yani Bulgar olarak acayip hırslı oynuyorlardı bizimkilere karşı.
Aynen öyle. Ve üçüncü olarak da yabancı takım olarak Gorillas takımında oynadı ve o takım karma bir takım, yani İngilizce anlaşıyorlardı. Yani bu üç takımda da oynayan Calyx'e İngilizcesiyle alakalı bir şey söylemek yani saçmalık, bilgisizlik diyorum sadece. Ama xanteres Reis hemen işin içine el attı zaten. Sadece son oynadığı enyvus takımından bahsetti dedi. ABD takımında oynadığını söyledi ve İngilizcesiyle alakalı herhangi bir sıkıntı olmadığını söyledi. Cevabını böyle verdi ama yani sunucunun yapmış olduğu bence boşboğazlıktan başka bir şeydi. Bence bu son maçta da sunan Rovinsi onun yerine Gandhi sunabilirmiş. Ben Gandhi'yi gerçekten çok seviyorum. Zamanında zaten onda bir e-spor geçmişi vardı. Xantares'le takım arkadaşıydı. Adam hem oyuncu olarak hem sunucu olarak beğeniyorum. Bence onun yerine Gandhi gelseydi daha iyi olurdu. Tabii.
Benim de söyleyeceğim bir isim var ama bu isim biraz daha profesyonel, gerçekten profesyonel arenalarda.
Oh, böyle bir şey soktum.
Mesela Navi vs Astralis maçını Türkçe sunan bir abimiz.
Hı hı.
Şu aralar Valorant sunan Alican Karahan. Gayet profesyonel bir şekilde sunuyor. Takdir ediyorum yaptığı işi. Bu arada saydığımız isimler birbiriyle muhtemelen arkadaş. Turnuvanın ödülüne gelirsek.
Bu turnuvanın ödülü bir sonraki büyük turnuvaya katılma hakkı kazanmak.
Evet. Bu
Turnuvamız da bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.
<laughs>
Bye bye.